Son dakika Galatasaray haberleri, Mauro Icardi, transfer piyasasının en çok ilgi gören forvetlerinden biri. Galatasaraylı forvetin sözleşmesi Haziran 2026'da sona eriyor ve Ocak ayında diğer kulüplerle görüşebilir. Ancak Galatasaray önceliğe sahip ve Icardi ile ilgili geleceğini şekillendirmeye başlayan bir kararını çoktan verdi. Gazeteci Renzo Pantic sosyal medyada, Icardi'nin Avrupa'dan ayrılması pek olası değil. Galatasaray ona 10 milyon dolardan 7 milyon dolara düşürecek bir maaş teklif edecek diye yazdı. Arjantinli forvet, bu yeni sözleşmeyi kabul edip etmeyeceğine veya başka seçenekler arayıp aramayacağına karar vermek zorunda kalacak. Gazeteci German Garcia Grova birkaç hafta önce şunları yazmıştı: Galatasaray, Mauro Icardi'nin sözleşmesini yenilemeyi düşünüyor. Mevcut sözleşmesi Haziran 2026'da sona eriyor. Türk kulübü, anlaşmayı 2 sezon daha uzatma olasılığını değerlendiriyor. Arjantinli forvet henüz geleceğiyle ilgili kararını vermedi. Dedi, son günlerde birçok İtalyan kulübü Icardi'yi transfer etmek için yarışa katıldı. Mauro Icardi'ye olan ilgi bu kış artıyor. Milan ve AS Roma forveti takip ediyor. 3 Güney Amerika kulübü de ilgileniyor.